Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Biz de çok şükür iyiyiz. Bugün ne yaptım arkadaşlar? Tandır ekmeği yaptım. Hadi bu ekmeği nasıl yaptığımı görelim. Evet arkadaşlar, bugün tandırda ekmek yapacağım. Video çok uzun olmasın diye başta göstermedim. Hamurumda süt, şeker, tuz, yağ, bir de maya var. Bir de çörek otu attım içine. Hamurumuzun üstüne örtelim. Hamurumuz mayalansın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel mayalanmış gördüğünüz gibi. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Olayı bana bırak.
Dur aşkım.
Hayırlı olsun. Bunlar bir şeyler yapıyor ama.
Allah razı olsun. Arkadaşlar burada çörek otu var, beyaz susam var. İşlememiş susam var.
أنا تعبانة بيها بلا بلا أنا بابا. Evet geleceğini peyda.
Allah razı olsun. Allah anne. Şu masamızı pek hadi.
Ha çena ben uçşen. Bana bu bir pis bu. Vallahi göze bir ki medin نخوش كت مرة عربان جتن درجة برا. وصار جكتو. زانت شكت.
Geçer ben net derek kamici okunuyor.
Dur aşkım takılma.
Ama ama sevi diye çok esas sabuma. Edvin en kar mebedra.
He?
Tu yok bibi. Ne بس تسابو شوي
Ne mi kubikeşi?
Par من او كربو گوفنان مگو والله نملي دا جماعة المشنة دا دبي والله جماعة المشنة دا جو كيف بخو والله مگو هذا تانو كي ممت بدي تشيناكي بحشش ايش تشيناكي
Şey, vereyim sana oğlum. Çay içiyor mu? Sana iki gazete.
چای بومو از ناد مرا بناشه وم گوش چی کم چه پیرا نگا خون کار را بنه چیکه چیکه بخورا بنی رازا بشخو وقي كتير غز بخازم بيتا يبيخمي مشن مشن.
Evet arkadaşlar. on beş yaşındayken tandıra girdim. otuz yıl sonra tekrar tandıra girdim. Değil mi Fatma yenge? Küçük yaşta vurdum değil mi?
Aynen aynen aynen.
Allah keti. İyi sakat.
Sakıt yere كشل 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 تمرا صار gerek.
Ah, Tandır.
Neyse dur yok.
Biraz çek onu. Geç. Ekmek.
Bir yanıcık mıydı? He?
Kim taşıyacak?
Etçi. Kolye etçi.
He? Kolye.
Tamam mı?
Videoyu nasıl yapacağız başka?
Bir de Hüseyin'ime mısır attım tandırın içine arkadaşlar. Mısır közleyeceğiz. Dur çevireyim anne. Evet, ekmeği bitirdi. Gerçekten benim halimi görmeyin arkadaşlar. Ekmeğimiz çok lezzetli oluyor. Bu ekmeği biz kurutuyoruz böyle tandırda. Yani sert oluyor. Sonra da bu bir ay bile kalsa hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Islatıp da yiyoruz. Aynı simit gibi gerçekten çok lezzetli. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımın altına bol like, yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bu kirime de bakmayın arkadaşlar. Tandıra girdiğim için.